Kutup Başı Kaynak Makinesi. BI-FORCE Teknoloji'nin kutup başı kaynak makinesi, kontrollü kaynak yöntemiyle grup bağlantı uçlarını akü kapağındaki terminallere kaynak yapmak ve akü kutup başlarını oluşturmak için tasarlanmıştır. Makinede gaz brülörlü hareketli kaynak ünitesi, elektrik kıvılcımlı alevlendirme mekanizması ve kutup başlarının şeklini oluşturmak için özel konik cezveler mevcuttur. Şekillendirici cezvelerle su soğutmalı brülörler kontrollü daldırma ve gereken derinlikte eşitli eritme sağlamaktadır. İşlem esnasında kaynak moduna girmeden önce düşük alev modu öngörülmüştür. Çalışma ünitesi servo motor kontrollü olup iki eksende programlı hareketler yapmaktadır. Ayrıca makine, kutup başı yüksekliği ölçme cihazı ve hasarlı aküleri markalama ünitesiyle donatılmıştır. Makine ayrı bir cihaz şeklinde veya montaj hattının parçası olarak kullanılabilir. Kullanım. Makinenin otomasyonu Siemens marka PLC aracılığıyla yapılmaktadır. Makine, gereken parametrelerin girilmesini, farklı akü tipleri için konfigürasyonların oluşturulmasını, kaydedilmesini ve kaynak yapma sürecinin denetimini sağlayan dahili Siemens dokunmatik ekranlı, ayarlanabilir hareketli kumanda panoyla donatılmıştır. Konveyör. Makine, kolay ray ayarlı motor tahrikli konveyör, güvenli akü konumlandırma ve sabitleme sistemiyle donatılmıştır. Akıllı duraklama sistemi sayesinde bir akünün işlem süreci bitmeden yeni akü işleme alınmaz.